Man. Oyun çok kasıyor ya. Bugün şehir yapacağız inşallah. Oyun çok kasıyor. Şehir. Şehir diye kaydetmiştim. Aslında bir villa diye kaydetmiştim. Oyun kesin bu. Dur ya, ben grafikleri indireceğim. Çünkü grafikler yüzünden şey oluyor. Şimdi. Yok, yine aynı yok. Ben arkadaşımla yaptığım bir tane adı neydi? <laughs> Otopark. Ama arkadaşım tabii gittiği için ben de kendime bir tane daha yaptım. Ama daha güzel yapmak geliyor içimden. Arkadaşlar sizde kaç neon blok var? Bende 10 milyar var. 10 milyar. Bakın bakın. Ya da göster. Ne oluyor? Videoyu 2 dakika durduracağım. Dur be. Ben dur. Geldim. Bir şuradan metremizi alalım. Şöyle blok kısmına gelelim. Adını adı Ömer patlıyor. Bu kim lan? Arkadaşım bir git ya. Dur be. Selam yazayım. Seleme. Açıl. Seleme. Ya bir git ya. Türk sandım, Türk değil galiba. Türk olsaydı şu anda anlardı ne demek istediğimi. Yok, Türk değil. Ruslara. Ben Rusya'yı seviyorum. Ukrayna daha bir şey yapmamış adama gidip savaş açıyor. Ben Rusları o yüzden sevmiyorum. Adımı neden çılgın oyunlar yaptığımı bilmiyorum. Ama Mahsum Erenay yapacağım.
Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle kaydet. Şehir diye kaydet. Ya sen noobsun, bir git ya noob. Abi ben şunu kopyalayacağım, biz iki tane yapacağım. Ama abi çok zor. Ben zaten bu şehri yapana kadar 3 saat geçti. Aynen ya, 3 saat geçti. 3 saat ne ya? 3 saat çok fazla değil mi? Siz de bir like atarsınız be. Şöyle evin içi gözüküyor. Selam YouTube man. YouTube man. Ne oluyor burada? Ben gidiyorum. Akşama yemekte ne var? Gidemiyorum. <laughs> Gidiyorum. Chat'i kapat. Rusça bir şeyler yazıyor, anlamadım. Ay! Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar düşüyorum. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hay ben sizin arkadaşlar. Ya ama dur. Hocam dur, hocam dur, hocam, hocam. Mojang. Mojang burada olsa var ya. Uç, uç, uç. Göklerde kartal. Ya. Uç, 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 uç. Ama uçmuyorsun, uçmuyorsun. Adamı deli etti abi ya. Uçacaksan uç, adamı deli. Ne oluyor? Yeter. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Bunun devamını çekeceğim zaten. Hatta şimdi çekeceğim. Bunu bitireyim de. Yani neyse görüşürüz. Man, oyun çok kasıyor ya. Bugün şehir yapacağız inşallah. Oyun çok kasıyor. Şehir. Şehir diye kaydetmiştim. Aslında bir villa diye kaydetmiştim. Oyun kesin bu. Dur ya, ben grafikleri indireceğim. Çünkü grafikler yüzünden şey oluyor. Şimdi. Yok, yine aynı yok.
Ben arkadaşımla yaptığım bir tane adı neydi? <laughs> Otopark. Ama arkadaşım tabii gittiği için ben de kendime bir tane daha yaptım. Ama daha güzel yapmak geliyor içimden. Arkadaşlar sizde kaç neon blok var? Bende 10 milyar var. 10 milyar. Bakın bakın. Ya da göster. Ne oluyor? Videoyu 2 dakika durduracağım. Dur be. Ben dur. Geldi. Bir şuradan metremizi alalım. Şöyle blok kısmına gelelim. Adını adı Mert patlıyor. Bu kim lan? Arkadaşım bir git ya. Dur be. Selam yazayım. Seleme. Açıl. Seleme. Ya bir git ya. Türk sandım, Türk değil galiba. Türk olsaydı şu anda anlardı ne demek istediğimi. Yok, Türk değil. Rusları. Ben Rusya'yı sevmiyorum. Ukrayna daha bir şey yapmamış adama gidip savaş açıyor. Ben Rusları o yüzden sevmiyorum. Adımı neden çılgın oyunlar yaptığımı bilmiyorum. Ama Mahsum Erenay yapacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle kaydet. Şehir diye kaydet. Ya sen noobsun, bir git ya noob. Abi ben şunu kopyalayacağım, biz iki tane yapacağım. Ama abi çok zor. Ben zaten bu şehri yapana kadar 3 saat geçti.
Aynen ya, 3 saat geçti. 3 saat ne ya? 3 saat çok fazla değil mi? Siz de bir like atarsınız be. Şöyle evin içi gözüküyor. Selam YouTube man. YouTube man. Ne oluyor burada? Ben gidiyorum. Akşama yemekte ne var? Gidemiyorum. <laughs> Gidiyorum. Chat'i kapat. Rusça bir şeyler yazıyor, anlamadım. Ay! Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar düşüyorum. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hay ben sizin arkadaşlar. Ya ama dur. Hocam dur, hocam dur, hocam, hocam. Mojang. Mojang burada olsa var ya. Uç, uç, uç. Göklerde kartal. Ya. Uç, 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 uç. Ama uçmuyorsun, uçmuyorsun. Adamı deli etti abi ya. Uçacaksan uç, bu adamı deli. Ne oluyor? Yeter. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Bunun devamını çekeceğim zaten. Hatta şimdi çekeceğim. Bunu bitireyim de. Yani neyse görüşürüz.